Çıkan konudan sonra bir zarf kazan.
Şimdi size çarkı çevireceksiniz.
Evet.
Herhangi bir konu geldiğinde o konulardan size bir soru soracağım.
Tamam.
Bilirseniz de size mor zarf hediyesi vereceğiz.
Tamam.
Tamamdır. Çevirebilirsiniz.
Ben çevirdim.
Evet, tarih geldi.
Tamam.
Şimdi size tarihle alakalı bir soru soracağım. Evet, tarih sorusundan bir soru soruyorum şimdi. Osmanlı Devleti'nin ikinci padişahı kimdir?
Orhan Bey.
Doğru bildiğinizi tebrik ederim.
Sağ olun.
Bizden mor zarf hediyesi kazandınız. Şöyle veriyorum.
Teşekkür ederim.
Güzelce kullanın.
Sağ olun.
Çarkı çevirebilirsiniz isterseniz. Evet, soru işareti çıktı. Rastgele bir tane soru soracağım size. Sanatla alakalı soruyorum. Güdük Necmi'yi oynayan kişinin de gerçek adı nedir?
Güdük Necmi oynayan.
Kişinin gerçek adı.
İsmini biliyordum onun ben. İpucu gibi bir şey yok değil mi?
H ile başlıyor.
H ile başlıyor. Yok, aklıma gelmiyor ya.
Halit Akçatı Bey'di cevap.
Aynen.
Katıldığınız için teşekkürler.
Tamam, teşekkür ederim.